Dilancığım hoş geldin. Bugün daha önce konuştuğumuz üzere aile eğitimiyle istek bildirmedeki çocuklardaki davranışların değişimi üzerine bir öğretime geçeceğiz seninle. Şu an bu aşamadayız. Hazırsan başlayalım. Sence istek bildirme nedir? Yani bunun hakkında bir fikrin var mı?
Yani çocuğun oynamak istediği ya da işte açlığını, tokluğunu, belki işte canını sıkılmasını ifade edebilmesi.
Hı hı. İstek bildirme, evet aslında dediğin gibi yakın şeyler. Biz ne yaparız? Bir şey istediğimiz zaman rica ederiz, gösteririz, söyleriz. Aslında istek bildirme sadece söylem olarak değil de işaretle gösterme, senin elinden tutup seni götürmesi, almak istediğin nesneyi yine senin elini tutarak alması aslında bir istek bildirme. Ama bunlar ön aşamalar. Bizim asıl istediğimiz şey doğru iletişimi kullanarak istek bildiren nesiller yetiştirmek, çocuklar yetiştirmek. Şimdi